Aygaz Otogaz.
Sevgili Otogazla nokta com takipçileri, bugün Çevre Otogaz'da Hüseyin Kahraman'la birlikteyiz. Hüseyin Bey, bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. İsmim Hüseyin Kahraman. bin dokuz yüz yetmiş dört Ankara doğumluyum. Ee, otogaz dönüşüm sektörüne bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara'da başladım. bin dokuz yüz doksan yedide de İstanbul'da Çevre Otogaz'ı kurduk. Ee, doksan yediden günümüze kadar getirdik.
Ee, Çevre Otogaz'ın faaliyet göstermeye başladığı yıllardan bu yana müşteri profilinizde ve sektörde ne tip değişimler oldu?
Ee, ciddi değişimler oldu çünkü biz sektöre başladığımız dönemlerde insanlar bagajlarında, e, bildiğimiz ev tüpleri kullanıyorlardı. Ee, daha sonrasında işte standartlar gelişerek, e, otogaz depolarına dönüşler başladı ve o dönemdeki araç teknolojileriyle şu anki araç teknolojileri arasında da çok fark var. Araçlardaki teknolojik gelişmelerle, e, doğru orantılı olarak müşteri profilinde de çok ciddi değişiklikler var. E, doksan beş doksan altı yıllarındaki araç teknolojileriyle, e, günümüz teknolojileri çok farklı. Buna paralel olarak da, e, L P G dönüşüm sistemleri de teknolojiye ayak uydurarak günümüze geldi.
Ee, peki aracını otogaza dönüştürmek isteyen tüketicilere ne tavsiye edersiniz?
Kesinlikle dönüşüm yaptıracağı servisi, e, çok iyi seçmesi gerekiyor ve mutlaka ve mutlaka, e, yetkili servislerde bu işi yaptırmaları gerekiyor. Yetkili servislere gitmelerinin, e, sonucunda şöyle bir şey ortaya çıkacaktır. Servis yetkilileri kullanıcıya aracına uygun sistemi önerecektir. Araca uygun yapılan sistemde de, e, sürüş performansı ve yakıt tasarrufu anlamında, e, son derece iyi sonuçlar alacaklardır tüketiciler.
Ee, peki Hüseyin Bey, dönüşüm yaptırdıktan sonra, e, araç sahiplerine, e, yakıt konusunda tavsiyeleriniz oluyor mu?
Ee, bu konuda genellikle tüketicileri, e, kurumsal kimliği olan, e, istasyonlara yönlendirmeye çalışıyoruz.
Aracını L P G'ye dönüştürmüş olan otomobil sahiplerine ne gibi süreçler bekliyor?
Ee, resmi olarak, e, araç L P G'ye dönüştükten sonra L P G işleminin aracın ruhsatına işlenmesi gerekiyor. Bununla ilgili, e, tüketici aracını önce makine mühendisleri odasına götürüp sızdırmazlık raporu alması gerekiyor. Sızdırmazlık raporundan sonra aracı muayeneye sokması gerekiyor ve ondan sonra da trafik tescil kuruluşundan, e, L P G'yi ruhsata işletmesi gerekiyor.
Peki bu bahsettiğiniz resmi işlemler ne kadar sürede tamamlanır?
Ee, İstanbul'da iki günü buluyor. Randevuları, e, uygun zamanlarda alınırsa iki günde bitirilebiliyor bu işlemler.
Ee, Türkiye'de yaklaşık yedi yüz bin kadının da L P G'li araç kullanmayı tercih ettiğini biliyoruz. Sizin müşteri profilinizde kadınların yeri nedir?
Bizim de hatırı sayılır bir kadın müşteri e, sayımız var. E, kadınlar ilk önce tabii e, L P G'ye güvenlikten dolayı biraz tedirgin yaklaşıyorlar. Sistemin güvenilirliğini anlattığımız takdirde e, daha sıcak bakıyorlar ve araçlarını rahatlıkla L P G'ye dönüştürüyorlar. Kapalı otoparklara L P G'li araçların giriş yasağı ortadan kaldırıldığı takdirde kadın sürücü e, sayısı çok da artacaktır L P G dünyasında.
Hüseyin Bey, bizi ağırladığınız ve sorularımızı cevapladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Aygaz Otogaz.